Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere göz muayenelerinde hangi cihazları, hangi yardımcı ekipmanları kullandığımdan bahsedeceğim. Onun dışında göz muayenelerini nasıl yapıyorum, biraz bunlardan söz edeceğim. Arkadaşlar, kedi veya köpek bir hastamız bize geldiği zaman önce bir dışarıdan bakıyorum. Ee, görmeye çalışıyorum, ee, kısıyor mu, ne derece kısıyor, ışığı görünce açıyor mu, açmıyor mu, bunlara bakıyorum. Önce bizim için gözlem önemli, gözlemi yapıyorum. Olabildiğince aynı e, göz göze olabilecek hizada olmaya çalışıyorum. En doğru e, muayene bu şekilde olduğu düşünülüyor. E, sonrasında gelen vakaya göre e, yönleniyorum. Ama çoğunlukla ilk kullanacağım e, slit lamp. Bu bir mikroskop, el mikroskobu diye de geçiyor. Slit lamp, yarık kafa mikroskop diye de geçiyor. Buradan ışığını istediğim yerden gönderebiliyorum. Farklı e, dalga boyunda ayarlayabiliyorum. Genişliğini, kalınlığını, ışığın şiddetini, ışığın şu şekilde rengini, birçok şey ayarlayabiliyorum. E, benim çok kullandığım çokça fonksiyonel bir e, alettir kendisi. E, bu normal bir mikroskobun altında bakıyormuş gibi, ameliyat mikroskobunun altında ya da büyük mikroskobun altında bakıyormuş gibi orada e, gözlem yapmamızı, muayenemizi o şekilde şekillendirmemizi sağlıyor. Ben dediğim gibi çokça kullanıyorum. E, onun dışında e, oftalmaskop, yani en basit, en ucuz ve en çok kullandığım ürünlerden biri. E, bununla gözün bütün e, bölümlerini inceleyebiliyorum. E, göz dibine bakabiliyorum, e, uyaya bakabiliyorum. Onun dışında lensin arka kapsülüne, ön kapsülüne, lense, irise, korneaya hepsini bununla muayene edebiliyorum. Arkadaşlar, e, fluorescein, e, fluorescein boyama biz genellikle e, kornea hasarlarını, özellikle epitel hasarlarda kullandığımız bir boya. E, fluorescein boyamayı neden yapıyoruz? E, bunu kornea üzerinde hasar varsa onu görüntülemek, e, özellikle epitel hasarı onu görüntülemek ve ona göre hareket etmek için fluorescein kullanıyoruz.
Ee, tabii önce e, fluorescein'den önce schirmer, hatta bütün muayenelere başlamadan önce e, schirmer test, schirmer gözyaşı testi yapıyoruz. Bu e, bizim için çok önemli, gözyaşı seviyesini veriyor. Bu şu şekilde bir kağıt. Bunu çıkartıyoruz. Şu ucundan kıvırıp gözün e, alt göz kapağının iç kısmına takıyoruz. Bu şekilde bir dakikalık bir ölçüm yapıyoruz. Oradaki e, alacağımız değere göre yorum yapıyoruz. Dediğim gibi hiçbir muayeneye başlamadan, gözüne hiç dokunmadan ilk e, tabii önce mikroskopla bakmayı tercih ediyorum. E, buna baktıktan sonra, hatta çoğu zaman onunla bile bakmadan önce schirmer gözyaşı testi yapıyorum. Ondan sonra diğer muayeneler. Dediğim gibi göze çok fazla temas ettiğimiz zaman, rüzgar çok geldi, gözünü bakacağım diye açtık vesaire, bu süreçte e, gözyaşı e, miktarını ve salınımını etkileyebiliriz. O yüzden önce schirmer gözyaşı testi yapıyoruz. Bu benim çok sevdiğim eski bir e, el aletim. Bu da e, mercek. Işıklı bir mercek, çok kullanıyorum. Bunlar da yine aynı şekilde merceklerim çok küçük ama bence çok işlevsel, çok kullandığım şeyler. E, Rose Bengal, bu da yine e, fluorescein gibi kornea ile alakalı e, farklı katmanlarda olan hasarları görüntülemek için kullandığımız bir e, boyama. Bu da yine aynı şekilde bu şekilde stripler kağıtlara emdirilmiş e, Rose Bengal sıvısı var. Bunu göze e, yine dediğim gibi ıslatarak dokunduruyoruz ya da e, damla şeklinde uygulayarak e, gözün almasını sağlıyoruz. Sonra yıkıyoruz, temizliyoruz ve alıp almadığına bakıyoruz. Rose Bengal boyama. Bunların haricinde bir de e, lissamine grisi diye bir boyamız var. Bununla da yine aynı şekilde e, korneal hasarlarda kullandığımız bir boyama şekli. Onu da yine aynı şekilde yapıyoruz. E, bu cihazımızda tonovetplus. Bunda e, göz içi basıncını ölçmek için kullanıyoruz. Şu an kullanılan en iyi cihazlardan biri. E, kullanımı çok kolay, ölçümleri çok daha doğru. Daha öncesinde çok eski bir e, ölçüm yöntemi kullanıyorduk. Çok eski bir cihaz kullanıyorduk kliniğimizde. E, ama yaklaşık bir yıldır bunu kullanıyoruz. Çok memnunuz. Çok işlevsel, çok güzel bir alet. Muhakkak muayenelerimizde var. E, bunun dışında retinal kamera kullanıyoruz. Bu da e, yine son sekiz on aydır kullandığımız bir cihaz. Çokça işlevsel, çok basit ve kullanışlı. Çok işlev, dediğim gibi çok işlevsel, çok kullanışlı, çok basit bir alet. E, bunu da çok seviyoruz. Bütün muayenelerimizde neredeyse var. E, bu cihazla biz retinal, retina görüntüleri elde ediyoruz ama e, göz bebeğini büyütmeden çok küçük bir alandan girerek retina fotoğrafları yapabiliyoruz. Neredeyse bütün muayenelerimizde var ve çok sık kullanıyoruz ve çok memnun kaldığımız bir e, cihaz. E, bunların dışında U S G yani ultrason muayenesi yapıyoruz. Neredeyse bütün muayenelerimizde geldiği zaman göze ultrasonla bakıyoruz. Bunda neye bakabiliyoruz? En azından ben kendi cihazımla e, retina yani göz dibine bakıyorum. Retinal ayrılma, detachment var mı ona bakabiliyorum. E, optik sinirde herhangi bir sorun var mı onu görebiliyorum. Göz dibinde e, tümörel bir oluşum var mı onu görebiliyorum. E, lens çıkığı var mı? Lens olması gerektiği şekilde bağlanıyor mu? Bunu görebiliyorum. E, lenste katarak şekillendi mi? Bunu görebiliyorum. E, ultrasonda çokça kullandığımız muayene yöntemlerinden, e, cihazlardan biri. Onun dışında e, F F A yapıyoruz kliniğimizde. F F A cihazı da e, özellikle yine retina ile alakalı sıkıntılarda ayırıcı tanıda bizim için ayırıcı tanı ve detaylandırmada çokça önemli ve çok sık kullanıyoruz. Onun dışında e, glokomun erken tanısında şu an yeni kliniğimize edindiğimiz e, göz tomografisi kullanıyoruz. E, onun dışında daha böyle detaylı bakmamız gerektiği durumlarda, e, yani slit lamp'le göremediğimiz durumlarda e, ameliyat mikroskobuyla bakıp ameliyat mikroskobuyla muayeneyi gerçekleştiriyoruz. E, bunların dışında gözyaşı kanallarında sıkıntı var mı diye onların muayenesini yapıyoruz. Bazen e, nazolakrimal punktum şekillenmiyor. Yani olması gerektiği yerde alt göz, e, alt göz kapağı ya da üst göz kapağının olması gerektiği yerde o gözyaşı kanalının açıldığı delik şekillenmemiş olabiliyor. Buna bak, bunu muhakkak muayene ediyoruz. Ee, onun dışında e, gözyaşı kanalları tıkanmış olabiliyor. Doğuştan tıkalı olabiliyor. Sonradan şekillenmiş bir tıkanıklık şekillenebiliyor. Bunlarla alakalı muayene yapıyoruz. Onun dışında e, lavaj yapıp açabiliyoruz. Onunla alakalı bütün işlemleri yapıyoruz. Göz kapaklarında e, ektopik silya, trişiyazis gibi e, olmaması gereken tüyler ve kirpikler şekillenebiliyor. Bunların muayenesini gerçekleştiriyoruz. Kullandığımız cihazlar genellikle bunlar. Yardımcı ekipmanlarımız bunlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.